Beni istemişsin. İşte geldim.
Marvel Studios sunar.
Yardım mı edeceksin?
Herhangi bir şey hatırlıyor musun?
Bayanlar ve baylar, Birleşik Devletler Başkanı Thaddeus Ross.
Her ne oluyorsa kaptan, dikkatli ol.
Bu Şubat'ta.
Ne biliyoruz?
Beş nişancı varmış. Bu koordineli bir terör saldırısı efendim.
Savaş zamanında generaldim. Şimdi savaş zamanında başkan oldum.
Yakın çevrenizi ifşa etmişler. İşleri yoluna koyayım.
Dikkatli ol. Sen Steve Rogers değilsin.
Haklısınız. Değilim. Henüz değil. Savaşın eşiğindeyiz.
Kimseye güvenemeyiz.
Bu işte bir bit yeniği var.
Kaptan Amerika. Hiç merak ediyor musun? Kim kimin piyonu?
Anthony Mackie,
Bu işin arkasında kesinlikle birileri var.
Tutuklusun.
Harrison Ford,
Kontrol edemediğim bir unsur ortaya çıksın istemiyorum.
Dur!
Kaptan Amerika kanatları olmadan yakalandı.
Kostüm giymeyi ve devlet emirlerini körü körüne uygulamayı seviyorsun.
Seni uyarmadığımı söyleme.
Ya bu bir tuzaksa?
Daha bunun ne olduğunu bilmiyorsun.
Ne zamandan beri kırmızı?
Cesur Yeni Dünya.
Beni mi istiyorsun? Gel de al!
Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya. 14 Şubat'ta sinemalarda.